Sevgili öğrenciler merhaba, ben psikolojik danışman Mustafa Polat. Viranşehir Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nde görev yapıyorum. Bir önceki videomda size L G S sınav sistemini anlatmıştım. O videoyu izlemeyen arkadaşlar izleyerek L G S sınav sistemi hakkında bilgi edinebilirler. O videoda lise tercihlerinin nasıl olacağı ile ilgili de kısa bilgi vermiştim. Sizin kendinize en uygun liseyi tercih edebilmeniz için liseleri tanımanız gerekir. Ben de bu videoda size lise türleri hakkında bilgiler vereceğim. Meslek seçimi hayatımızdaki en önemli kararlardan biridir. Confucius der ki, eğer sevdiğiniz işi yaparsanız hayatınızda bir gün bile çalışmış olmazsınız. Aslında bu cümleler meslek seçiminin ne kadar önemli olduğunu güzelce özetlemektedir. Lise eğitimi sizi mesleğe, mesleğe yönelik eğitim alacağınız üniversiteye ve üniversite bölümüne hazırlaması açısından önemli bir basamaktır. Bu sebeple liseleri tanımanız, liseler hakkında doğru, gerçek ve güvenilir bilgilere ulaşmanız önemli. Doğru hedefler belirleyebilmeniz, lise tercihlerinizi hedefleriniz doğrultusunda yapabilmeniz için bu videonun size faydalı olacağını düşünüyorum. Öncelikle şunu belirteyim, liselerde haftalık kırk saat ders yapılır. Tabi bunun bir istisnası var. Mesleki ve Teknik Anadolu liselerinde ilk yıl yani dokuzuncu sınıfta haftalık kırk saat ders yapılmasına rağmen sonraki yıllarda kırk üç ve kırk dört saat ders yapılmaktadır. Gittiğiniz lise türüne göre aldığınız dersler ve bu derslerin haftalık saatleri farklılaşmaktadır. Bu genel kısa bilgiden sonra şimdi farklı türdeki liseleri ve liselerdeki alanları inceleyelim. Fen liseleri. Fen liselerinde sayısal derslerin ağırlıklı olduğu öğretim programı uygulanmaktadır. Bu lisede sözel dersler daha az bulunmaktadır. Haftalık kırk saatlik çizelgeden fen ve matematik alanı derslerine büyük bir pay düşmektedir. Bu liseyi tercih eden öğrencilerin matematik ve fen alanında yetenekli, aynı zamanda bu alanlara ilgileri olmaları onlar için daha doğru olur. Sayısal alanla ilgili bir üniversite bölümüne gitmek istiyorsanız fen liselerinde iyi bir sayısal alan eğitimi alabilirsiniz. Fen liselerinde eğitim öğretim dört yıl sürmektedir. Fen liselerine gidebilmeniz için L G S sınavına girmeniz gerekmektedir. Sosyal Bilimler Liseleri. Sosyal Bilimler Liselerinde Türkçe, matematik ve sosyal bilimler alanında yoğun öğretim programı uygulanmaktadır. Bu lise türünde sayısal dersler daha az bulunmaktadır. Bu tür liselerin amacı edebiyat, dil ve sosyal bilimler alanında daha bilgili öğrenciler yetiştirmektir. Mezunları tarih, coğrafya, hukuk, dil, siyasal bilimler ve uluslararası ilişkiler gibi üniversite bölümlerine gitmektedir. Bir yıl hazırlık olmak üzere toplam beş yıl sürmektedir. Hazırlık sınıfında haftalık yirmi saat İngilizce ders verilmektedir. Hazırlık sınıfında yoğun yabancı dil bilgisi alan Sosyal Bilimler Lisesi öğrencileri dil alanından da üniversite sınavına hazırlanabilirler. Üniversitede sosyal bilimler alanı ile ilgili bir bölümde okumak istiyorsanız sizin için en uygun Okul türünün Sosyal Bilimler Lisesi olduğunu söyleyebiliriz. Sosyal Bilimler Liselerine gidebilmek için L G S sınavına girmeniz gerekiyor. Anadolu Liseleri. Üniversitede okumak istediğiniz bölüme yönelik dersleri seçerek bu bölüme hazırlanabileceğiniz bir lise türüdür. Tercihinize göre sözel, sayısal, dil, Türkçe matematik ağırlıklı dersler alabilirsiniz. dört yıl sürmektedir. Bazı Anadolu liseleri L G S sınavı ile öğrenci kabul ederken bazıları ise L G S puanı gerektirmeden yerel yerleştirme ile öğrenci kabul etmektedir. Mesleki ve Teknik Anadolu Liseleri. Bu liselerde akademik eğitim yanında mesleki eğitim de verilmektedir. Öğrenciler mesleki ve teknik Anadolu liselerinden bir meslek sahibi olarak mezun olurlar. Eğitim aldıkları mesleki alanla ilgili teknisyen unvanı alırlar. İş yeri açabilirler. Mezun oldukları meslek alanı ile ilgili iki yıllık üniversite bölümüne giderken ek puan da alırlar. Yine bu lise mezunları için meslek alanları ile ilgili üniversitelerin teknoloji fakültelerinde ayrı bir kontenjan ayrılır. Mesleki ve Teknik Anadolu liselerinde dokuzuncu sınıfta bir meslek alanı seçimi yapılır. on, on bir ve on ikinci sınıfta bu meslek alanında ve meslek alanına bağlı meslek dalında eğitimler verilir. on ikinci sınıfta da mesleki becerilerini geliştirmek ve mesleki deneyim kazanmaları için öğrenciler staj yapar. Mesleki ve Teknik Anadolu liselerinde bulunan meslek alanları ve dalları farklılaşabilmektedir. Ülkemizdeki mesleki ve teknik Anadolu liselerinde birbirinden farklı olmak üzere toplamda elli beş meslek alanı ve iki yüz üç meslek dalı bulunmaktadır. Bu meslek alanları ve meslek dalları listesine videonun açıklamasından ulaşabilirsiniz. Mesleki ve Teknik Anadolu liselerinde iki farklı program uygulanmaktadır. Biri Anadolu Teknik Programı, diğeri ise Anadolu Meslek Programı'dır. Şimdi bu programları inceleyelim. Anadolu Teknik Programı. Anadolu Teknik Programı'nda sayısal ders ağırlıklı bir eğitim öğretim programı uygulandığı için bu lisede okuyan öğrenciler üniversite sınavının sayısal alan kısmında iyi bir başarı elde edebilirler. Anadolu Teknik Programı L G S sınavı ile öğrenci kabul etmekte ve eğitim öğretim dört yıl sürmektedir. Anadolu Meslek Programı. Anadolu Meslek Programı'nda meslek alanı ve meslek dalı ile ilgili yoğun eğitim verilir. Anadolu Meslek Programı'na ise yerel yerleştirme ile gidebilirsiniz. Şimdi daha da netleşmesi için bir Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi üzerinden örnek vererek açıklayayım. Örneğin Ceylanpınar Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Bu lisenin merkezi yerleştirme ile öğrenci kabul eden bölümleri Anadolu Teknik Programı kısmını oluşturuyor. Yerel yerleştirme ile öğrenci alan bölümleri ise Anadolu Meslek Programı'nı oluşturuyor. Anadolu Teknik Programı'nda bilişim teknolojileri ve elektrik elektronik teknolojisi olarak iki alan bulunmaktadır. dokuzuncu sınıftayken bu alanlardan biri seçilir. Sonraki yıllarda da bu mesleki alanda ve alana bağlı dallardan birinde eğitiminiz devam eder. Anadolu Meslek Programı'nda ise hayvan yetiştiriciliği ve sağlığı ve tarım olarak iki alan bulunmaktadır. dokuzuncu sınıftayken bu alanlardan birisi seçilir. Sonraki yıllarda da bu mesleki alanda ve alana bağlı dallardan birinde eğitiminiz devam eder.
Bu sebeple lise tercih ederken liseleri iyi araştırıp ilgi ve yeteneğinizin olduğu mesleki alanlarda ve dallarda eğitimin verilip verilmediğini kontrol etmeniz gerekir. Anadolu İmam Hatip Liseleri. Anadolu İmam Hatip Liselerinde genel yetenek ve kültür derslerinin yanında Kur'an-ı Kerim, Arapça, hadis, fıkıh, tefsir, dinler tarihi, İslam bilimleri gibi mesleki dersler de verilmektedir. Proje okulu niteliğindeki Anadolu İmam Hatip Liseleri L G S sınavı ile öğrenci kabul ederken diğer Anadolu İmam Hatip Liseleri L G S puanı gerektirmeden yerel yerleştirme ile öğrenci kabul etmektedir. Çok programlı liseler. Adı üstünde birden çok programın, birden çok lise türünün bir arada bulunduğu liselerdir. Anadolu Meslek Programı, Anadolu Teknik Programı, Anadolu Lisesi, Anadolu İmam Hatip Lisesi programları yer almaktadır. Ya da bu liselerin birkaçı birlikte bulunabilmektedir. Bazı çok programlı liseler L G S sınav puanı ile öğrenci kabul ederken bazıları ise L G S puanı gerektirmeden yerel yerleştirme ile öğrenci kabul etmektedir. Eğitim öğretim dört yıl sürmektedir bu liselerde. Özel yetenek liseleri. Öğrencilere yetenekleri doğrultusunda güzel sanatlar veya spor dalları ile ilgili temel bilgi ve beceriler kazandıran, öğrencileri üniversitenin güzel sanatlar veya sporla ilgili bölümlerine hazırlayan liselerdir. Bu liselere yetenek sınavı ile öğrenci alınmaktadır. İki tür özel yetenek lisesi vardır. Biri spor liseleri, biri de güzel sanatlar liseleridir. Güzel Sanatlar Lisesi öğrencilerin resim, müzik, sahne sanatları gibi alanlarda yetişmesini sağlar. Spor liseleri ise öğrencilerin birçok spor branşında eğitim alarak yetişmesini sağlar. Spor lisesinden mezun olan öğrenciler birinci kademe antrenör belgesi alırlar. Özel yetenek lisesinden mezun olan öğrenciler eğitim aldıkları alanla ilgili üniversite bölümüne geçerken ek puan da almaktadır. Özel yetenek liselerine özel yetenek sınavı ile öğrenci alındığı için Mayıs-Haziran ayı gibi gitmeyi düşündüğünüz özel yetenek lisesinin duyurularını lisenin web sitesinden takip etmenizi öneririm. Özel yetenek liselerine yüzde otuz okul başarı puanı, yüzde yetmiş özel yetenek sınav sonucuna göre yapılan sıralamayla öğrenci alınır. Hem özel yetenek liselerine başvuru yapabilirsiniz hem de diğer liseleri tercih edebilirsiniz. İki liseyi kazanmanız durumunda istediğiniz birini tercih edebilirsiniz. Arkadaşlar videonun açıklama kısmında hangi mesleklerin ya da hangi üniversite bölümlerinin hangi alan içerisinde olduğunu gösteren bir link bulunmakta. O linkteki siteyi inceleyebilirsiniz. Siteyi incelemeniz sizin lise tercihinizi ve lisedeyken ders seçimlerinizi kolaylaştıracağını düşünüyorum. Umarım faydalı olur. Benim lise türleri hakkında vereceğim bilgiler bu şekilde. Merak ettiğiniz ya da daha fazla detaylandırmamı istediğiniz noktaları yorumda belirtebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.